Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve Gofret ile Mete'nin sunmuş olduğu yepyeni oyunlar, ucuz oyunlar, güzel oyunlar, tavsiyelik oyunlar serisinin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gofret benim evimin yeni üyesi. Smokey'nin ve Ekrem'in, Pablo'nun kardeşi. Ee, şimdi biz kendisiyle birlikte ne yapacağız? Sizlere bir buçuk dolar bile etmeyen ama yalnızca maddi anlamda, yoksa grafiği, oynanışı, hikayesiyle bir buçuk doların çok çok üzerinde e, bir içeriğe sahip olan oyunu anlatacağım, göstereceğim sizlere. Efendim oyunumuz ne derseniz, oyunumuz geçtiğimiz günlerde Steam'de gezinirken gözümün önüne çıkan ve aslında yıllar öncesinde oynadığım bir oyun ryse Son of Rome. Crysis'i biliyorsunuz, Crysis bir iki üçü biliyorsunuz. Şu sıralar Hunt Showdown, Robinson gibi oyunları yapmış olan, başka oyun yaptıysa ve adını unuttuysam ve söylemiyorsam ama Warface'ten bildiğiniz, başka dediğim gibi oyun varsa ve söylemeyi unuttuysam özür dilerim. Sevgili Crytek ekibinin yaptığı bir oyun ryse Son of Rome ta Xbox One zamanında çıkmıştı. Xbox One'ın çıkış oyunuydu. Daha sonrasında Steam'e geldi. Geçtiğimiz günlerde de böyle indirimleri karıştırırken Steam'de beş liraya satıldığını gördüm oyunun. beş liraydı bakın, beş liraydı. Hatta o gün beş liralık oyun diye paylaşacaktım bu videoyu. Ama baktım ben daha videoyu çekene kadar on sekiz lira elli kuruş fiyatlandırmasına gelmiş tekrar. Yani normal fiyatı buydu ama beş liraya düşmüştü indirimlerde. Umarım kapmışsınızdır. Ee, şimdi ise on sekiz lira elli kuruşlar satılıyor. bir buçuk dolar bile değil belki ya. bir buçuk dolar daha az ya da daha fazla olabilir bilmiyorum ama bir iki dolar arasında bir fiyatlandırması olan bir oyun. ryse Son of Rome diyor ki Marius Titus'un hikayesini, eski bir Romalı askerin hikayesini bizlere anlatan bir oyun. Ee, efendim bu oyun. Şimdi ben de sizlere bu oyunu ne yapıyor olacağım? Huzurlarınızda sunuyor olacağım efendim. Buyursunlar huzurlarınızda ryse Son of Rome. Şöyle bir ilk on beş dakikasına falan bakalım istiyorum. Komutan zorluğunda hikaye başlasın. Crytek, yani Crysis'in yapımcısı sunar. Videoyu beğendiyseniz de lütfen alttan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin.
He's here. God help me. He's come to kill me. He's here. He's here. He's here. Help me! Help me! He's here. He's here. He's here. Defend your emperor! I, Nero Augustus Germanicus, command that you defend your emperor!
Beyler! Kılıcınız keskin, zaferiniz kesin olsun. Dıdıdım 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 dım dım. Evet, huzurlarınızda Ryse Son of Rome. Romalıların, Spartalıların yükselişi.
Display this from the highest place you can find. When the barbarians see it, they'll run. The battle will be ours.
Bu arada bu oyunu bir oyun serisi, video serisi haline getirmeyeceğim. Sadece eğer oynamadıysanız bu oyun benim size bir oyun tavsiyem olarak karşınızda olsun diye, huzurlarınızda olsun diye çekiyorum. Gerizekalı barbar. Uf. İlk kan.
On the bridge! Man, too many! We need to push forward to the palace! Roman scum!
Oy. Seni barbar köpek. Oy. Kopardı, kolu kopardı.
Oy! Oy!
The barbarians are closing in on the palace gates. We need to get to them first.
Barbarları püskürtmek için elinizden geleni yapın beyler.
Siege ladders on the bridge!
Yani Ryse of Son, ryse Son of Rome hani dünyanın en iyi işte Sparta temalı oyunu diyemem. Ama hani Crysis gibi efsane bir oyunu bizlere sunmuş, sevdiğimiz, bildiğimiz bir e, firma olan yerli kardeşlerin firması Crytek tarafından yapılmış bir oyun olunca ve ben de geçtiğimiz günler Steam'de görünce dedim ki bunu bir insanlara hatırlatayım. Hani belki şu oyunsuz dönemde oynamak, bitirmek isterler. E, bu oyunla ilgili şeyi hatırlıyorum. E, optimize problem, optimizasyon problemi vardı e, zannediyorum P C versiyonunda. E, konsol versiyonunda oy, nereden koyup nereden çıkardı ya Rabbim. Konsol versiyonlarında herhangi böyle bir problem yoktu ama e, hatırlıyorum ki P C versiyonunda optimizasyon problemi vardı. E, herhangi bir optimizasyon problemi yaşar mısınız? O konuda emin değilim ama hani oynamadıysanız on sekiz lira oynamak için güzel bir e, fiyat. Ryse Son of Rome gibi bir oyunu. Çok uzun sürmüyor. Hikaye modu beş saat, dört saat, beş saat sürüyor diye hatırlıyorum. Yanılıyor olabilirim. Ama hani önemli yapımlardan bir tanesi kaybolan. Öyle müthiş bir hikaye, müthiş bir hani oyun beklemeyin ama ya benim için harika oyunlardan bir tanesi. Çünkü benim için yeri ayrı olan oyunlardan bir tanesi. Uf. Bu yüzden
Break their line!
bir buçuk dolarlık harika oyun olarak sizlere lanse ediyorum. Kaybol barbar. Ok atışı. Elinize sağlık beyler. Oy. Fena giriyorlar.
Status of the defenses, soldier.
Yes, sir. Most of the eighteenth Legion is still combat effective. We have three auxiliary units at your command, Scorpios, archers, and a catapult nest.
Cut them down!
Savunma düzenini organize et. Oyunda belli noktalarda böyle stratejik düzenlemeler yaparak e, hikaye sırasında ordunuzun e, hangi hatta geçip hangi şekilde savunma veya saldırı yapabileceğini stratejik anlamda belirleyebiliyordunuz diye hatırlıyorum. Şu anda da o anı yaşıyoruz.
We have incendiaries at strategic defense
Boom.
Sir, they're flanking us! Detachment moving south!
Oy! Ulan bizim orada bizim de askerlerimiz yok muydu? Cayır cayır yandılar.
Sir, our men need your support. Hold the line, men! Hold!
Oklar! Fırlatın! Okçular hazır! Ateş!
Enemy archers by the incendiary! Light it, someone!
Sol cenah düşman okçuları gitti. Ateş! Ateş!
Someone blow those incendiaries!
They can't hold! We need reinforcement!
Kaç yıllık oyun, ona rağmen grafikler oldukça hoş gözüküyor ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Savaş sırasında mouse'un şarjı mı bitermiş?
The line will break soon! Order the catapult nest to line up on the palace courtyard. Fire on my command.
Hazır, mancınıklar hazır. Ateş!
Fire! Fall back! Fall back!
Uy! Uy!
Sir, we held them back. Only a handful managed to slip by us into the palace.
Hallederiz. Şimdi tabii ki oyunda ilerledikçe karakterimizin belli başlı karakter yeteneklerini geliştirdiğimiz, işte savaş sırasında mücadele ederken düşmanlarını öldürmek için ona farklı infaz e, hareketleri e, yükleyebildiğimiz ya da işte o hareketlerini geliştirebildiğimiz kısımlar var. E, tekli infaz, çiftli infaz, tek kılıç, çift kılıç ile infazları vesaire var. E, hani bunların hepsini geliştirebiliyoruz. Şurada hasar kısmında tekli infazlar. Şunu mesela hop şöyle aldım.
Devam. Yetenek yükseltmelerinde başka şunu da alayım. Odak. Buraları alamıyoruz. Peki. Güzel. Hani karakterimizin bir yetenek ağacı olması ki yetenek ağacı burada biraz karmaşık. Oyunda hani insanlar bazen ya ne karışık yetenek ağacı dediğini hatırlarım. Hatırlarım ben Ryse of Son of Rome'la ilgili. Yetenek ağacı biraz hani kullanışsız olsa da yine karakterimizi geliştirmek ve hikaye içerisinde farklı hareketlerle düşmanlara saldırabilmek adına olması güzel böyle bir özelliğin.
He's here! Help me! I command you!
My Emperor, the palace defenses have been breached.
I'm not worried about the barbarians! I'm worried about him!
We need to get you somewhere secure.
Secure. Nowhere is secure from this, this, this demon.
We need to get you to a safe place. Uh, your chambers?
My chambers? No, no, the vaults! This way. Come on.
Kral Nero'yu mahzene götürüp onun güvenliğini sağlayacağız.
Why is that door closed?
Şu grafiklere bakarsanız yıllar öncesinin oyunu olmasına rağmen dediğim gibi grafiksel anlamda, görüntü anlamında oldukça güzel.
There's someone in there. You should open it.
CryEngine'in nimetlerinden güzel yararlanmış bir oyun. Ryse Son of Rome. Mahzene giden yolu temizle. Kralım geride durun. Bu köpekleri biz hallederiz. Ah! Köpek! Ah! Gel. Kralım geride durun. Hop. Ah! Önden gösterir arkandan sokarım. Barbar kanıyla yıkanmayalı uzun zaman olmuştu.
Run while you can.
Köpek. Yıllar öncesinde bu oyunu oynamış ya da yakın zamanda bu oyunu oynamış olabilirsiniz. Oyunla ilgili görüşlerinizi, düşüncelerinizi lütfen paylaşmayı, yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Efendim. Barbar komutanını öldür. Gel bakalım.
Now you burn, Roman!
Kes lan. Zıbış. Onu onu. Oy. Acımasızca adamlarımı geberttin köpek. Ben de senin canını alacağım.
Bad luck. Run while you can. You can do better.
Soysuz köpek. Ağzına sokarım senin.
Here, quickly. Oh, come on. Come on. That's it. That's it. Quickly.
Ara sahnelerle, sunumlarla falan hikayeyi pekişiyor.
Damocles is risen from the dead.
Hikayesinde pek fena olmadığını
I swear it.
Damocles?
hatırlıyorum.
Damocles is a myth. Only men kill men, my Emperor. The gods may guide us. They never interfere with the affairs of mortals.
Oh, and what great oracle told you this, General?
My father.
We will be safe here. I do believe we will be safe. Well, I pray to the gods that we will be safe.
Oh, we will be safe here, Emperor. As safe as we can be.
Safe. Yes, safe, thank God. But you...
Karakter seslendirme falan çok iyi ya.
What family? What's your name, soldier?
Marius. But my name is of no import. My story, however, is.
Evet. Burada buyursunlar.
My father taught me that we are fated by the gods, but that we alone choose our path.
Bir anlatılsın, ondan sonra ben konuşayım.
You were fated to be an emperor, and I, a soldier. My father's sense of honor drove him to follow a path that served the people. But what drove us to take the paths we did? What made us the men that we are today? My story begins some ten years past.
Grafikler çok tatlı ya. Çok tatlı grafikleri var. Kaç yıl öncesinin oyunu. Crytek hakikaten ya Crysis ya da böyle bu kafada yeni bir oyun yapsın artık ya.
Father,
Marius?
it's good to see you again. Uh, how do I look? Every inch the Roman soldier.
You look fine, my son. Welcome home. <laughs> Welcome home. Do you know where you're to be posted?
Alexandria.
Ah, Alexandria, that's a quiet province. Your mother will be pleased.
I didn't join the army to bask in the sun, Father. I want to fight like you did for the Empire.
All in good time, my son. All in good time. Remember, not all your enemies will be found on the battlefield.
Father?
Marius! Oh, let me look at you. You're so handsome.
Mother, please.
Maşallah annemiz gencecik kalmış, babamız savaşlarda yıpranmış ya.
Your sister is eager to see you.
You will see her soon enough, my love. For now, I wish to speak with our son alone.
Fine. I shall go and find your sister.
Is there something troubling you, Father?
We will talk in good time. For now, let's see what you've learned.
Evet. Efendim Ryse Son of Rome başlangıç itibarıyla genel olarak böyle bir oyun.
Ready yourself.
Ee, dediğim gibi şu an bir buçuk dolar bile değil. Hatta bir buçuk dolar falan. Yani on sekiz lira elli kuruş gibi fiyattan satılıyor. Ee, hikayesiyle, karakterleriyle oynamadıysanız bir oynayın, deneyin, şans verin dediğim oyunlardan. Benim için yeri çok ayrı olan, zamanında Xbox One'ı ilk aldığımda oynadığım oyunlardan bir tanesiydi. Hey gidi hey, yeni nesil grafikler, ta o zamanlar düşünün yani. PlayStation dördün ve Xbox One'ın ilk çıktığı zamanlar. Hani PlayStation üçten Xbox üç yüz altmıştan yeni nesle geçmişiz. O zamanlar hani şeyiz yani. Ee, heyecanlıyız. Yeni nesil grafikler, yeni nesil oyunlar nasıl olacak? Bir de Crysis'i yapan ekip yani yeni bir oyun yapıyor. Crytek yeni bir oyun yapıyor falan. Bayağı heyecanlı olduğum oyunlardan bir tanesiydi ve Böyle kalkmadan bitirdiğim oyunlardandı. Ee, ben görünce size de tavsiye etmek, size de sunmak istedim. Sürçülisanım var ise affola. Steam'de oyunu alabilirsiniz. Türkçe yamayı da aşağıdaki açıklamalar kısmına bırakacağım. Ee, umarım beş lirayken almışsınızdır. Kütüphanenizde vardır. Ama yoksa da şu an on sekiz buçuk lira gibi fiyattan satılıyor. Bence böylesine bir oyun içinde kafi. Türkçe altyazılı şekilde de dediğim gibi şu oyunsuz günlerde keyifle oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Efendim kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek lütfen sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki bir de sevgili Gofret ile birlikte oyun tavsiyelerimiz devam edecek efendim. Değil mi Gofo? Görüşmek üzere. Hoşçakalın.